Sinir olduğum part 1'in en sonunda öldüğüm taş düştü o bölüme, ay, oyuna geldik. Aha, 23. level. Ya hayır. Ya da duruyor ya. Heh. Evet. Reklamları durduracağım bu sefer. Oho. Evet. Ya burada ölüm tehlikesi var. Ya ne ki ya. Geçiyorum ben. <gasps> Ya hemen geçmemeniz lazımmış. Onu öğrendim. Hadi. Hareketli başladık. Ay. Bu para çuvalı sağ uf. Şeye geldik buraya. İnşallah kafama düşmez bu. Yani sıkışmam. Geldik. Çift zıplıyoruz bu arada. Hadi. Evet. Aha, bomba geliyor. Bomba bomba. Oo! Aa, bir sürü para aldım. Uy. Aa! Var ya tek bir canım. Ah! Ya tek bir canım var diyecektim ya. Kaç param var? Ona göre para harcayacağım ya. Reklam yeri. Reklam. Geri döndüm. Evet. Bu sefer 3 canım var. Yani full. Burada sıkıştım ben. Ah! Solucan. Oho. Şu gelsin bana. Ah! Kafam. Var ya bu da kafama düşerse. Yani zaten 3 canım var. İyi. Ah yine bu. Ya siz nasıl çakalsınız ya? Bomba atıyorsunuz birbirlerinizin kafasına. Yeah! Oo, bu sefer kaçırdın. Kaçırdı bu sefer arkadaşlar. Evet, geldik geldik geldik. Evet. Uçuyoruz uç. Burası nasıl açılacak? Top mu lazım bir yerden? Ha evet, oradan. Alın bak. Aa! Aa ya. Ya bunlar neden hep benim şeyime geliyor? Heh. Evet. Uy. Bu topu oraya koymamız lazımmış. <gasps> Ay. Buz sarkıkları. Evet. Çok kolay geçtik. Patlamadan. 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 Patlamadan geçelim diyecektim ya. Neyse bin paramız vardır. Evet, para harcadım.
Hayır. Ya ne yapayım? Ya bu kim koydu bunu oraya? Evet, git. Aha. Evet, çocuğumuzu kurtardık. Bu bölüm çok zorlu geçmeyecek diye umarım. Daddy. Evet. Bu mükemmeldi. Yani iki kere ölerek geçtim bu videoyu. Ay. Bu reklamlar da yine ya. Bu reklamlar. Aha. Boss'a geldik. Yeti. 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 Gel. Aha bu. <laughs> Kartopu at. Nasıl yürüyorsun ya? Benim gibi yürüyorsun. Aa! Kartopu atıyor. Al. Bu zor bir boss'a benzer. Hayır! Hayır! Hayır, hayır, hayır. Reklam girip hemen geliyorum. Geldim. Ve Yeti'yi yenmek için geri döndüm. Ey. Ya neredesin sen? Bak. Bunun canı da fullmüş yani. Bir sürü canı var. Ha, gel. Kaçma. Korkak tavuk. Korkak tavuk. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel. Heh, sonunda korkak tavuk gibi kaçma. Kaçma kaçma. Sana diyorum. Yeti misin nesin? Yani korkak tavuk musun? Kaçma bak, dalga geçersem sen beni kovalayacaksın. Ya ben seni kovalıyorum. Ben polisim, sen hırsızsın. Hırsız polis. Aa. Ya bunu nasıl... Aha, çok az canı kalmış zaten. Hadi hadi. Hayır. Hadi. Hadi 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 hadi. Aha geldik. Aha aha aha. Çok dört canı kaldı, dört canı. Benim ay bir canım kaldı benim. Hadi 3'e 1, 3'e 1, 3'e 1. Çok çok şeyli. Bak çok neyli. Aha. Bir cana bir mi olacak ya? Aa. Aha. Gel. Ya kaçma artık ya. Kaçma. Hah, tamamdır. 1'e 1. Hadi. Sence kim kazanacak? Tabii ki ben. Hadi. Biz bunlara kanmayız. Evet, kaç yıldız? Kaç yıldız? Oho. 4 5 yıldız. Evet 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 evet. Evet. Aa! Ya neden hep bu reklamlar çıkıyor? Hadi ya. Aha. Son aha durun. Bomba patlamadan önce. Bakın.
Evet. Şimdi bölümler var. Aha bu bölüm şey aha cadı ve burada aha bakın ben bu videoyu çekmeden önce bu en baştaki yerleri bitirdim. Şu odun kafayı, örümceği, bu ne diyor buna ya? Mumya. Evet, şimdi de bu videoda şu yeti midir? Korkak tavuğu yendik. Evet, sonra deniz kızı adam Baltazar mıydı? Sonra şey bunun adı neydi? Cadı. Sonra da şu goblin gibi şeyi kurtaracağız. Ay kurtarma ne? Yeneceğiz. Sonra da ah. Neyse bugün de bu kadar olsun. Diğer videolarımda ta buraya kadar geleceğiz. Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Aa, ya bugün resmimi şey yapmayı unuttum. Neyse. Diğer videolarımda görüşürüz.